Fındıkta iki bin on dört yılında yaşanan zirai don afetinin üretimde ciddi anlamda düşüşe neden olduğunu hatırlatan Fındık-Sen Başkanı Kutsi Yaşar, bu yıl fındık uyanışının normal seyrinde olduğunu kaydetti. Geçen yıl orta ve yüksek kesimlerdeki zirai don afetinin fındık üretimine olumsuz etkilenmeyeceğini de ileri süren Yaşar şunları söyledi.
Sendikası olarak olumsuz hava koşullarının fındık üzerine etkileri üzerine saha üzerinde bir takım çalışmalar yapmaktayız. Özellikle e, fındıkta biliyorsunuz ki iki bin dört yılında ve ardından da iki bin on dört yılında yaşanan olumsuz hava koşulları ve ortaya çıkan don afeti sonrasında üretimde ciddi anlamda sıkıntılar ve düşüşler olmuştu. E, bu e, olumsuz etkilerin fındık üreticileri üzerinde bir panik havası yarattığını görüyoruz biz sendika olarak. Özellikle buradan direkt fındık üreticilerine e, panik içinde olmamalarını öneririz. Çünkü şu anda fındık bitkisinin geç-, geçirmiş olduğu bütün üretim evreleri normal seyrindedir.